Allah razı olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Allah'a çok şükür elhamdülillah. Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun. İyi misin? Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Gel abi. Hoş geldiniz. Merhaba, sağ olun. Sağ olasın. Kaymakamlıktaydınız galiba. Demin geçtik orada. Dediler içeride. Tahmin ettim, evet.
Sayın Başkanım, çok kıymetli basın mensupları, ilçe yönetimimizi yeniden oluşturduğumuz için başkanıma iade ziyarette bulunuyoruz. Kendileri e, burada yoktu. Başkan yardımcımız geldi, bir ziyaret etti. Allah kendilerinden razı olsun. Demin Kaymakam Bey'in orada ifade ettiğim gibi gerçekten şehrimiz ve ülkemiz çok zorlu bir süreçten geçti. on beş Temmuz gibi. Biz bu şer güçlerine, şer odaklarına hep beraber bir olduk, beraber olduk, birlikte olduk, geçit vermedik. Bundan sonra da vermeyeceğiz, hiçbir zaman vermeyeceğiz. Allah ülkemizi bu şer güçlerinden, şer belalarından korusun diyorum. Başkanıma bizi burada ağırladığı için teşekkür ederim diyorum. Siz e, basın mensuplarına da saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Ee, İbrahim Bey hoş geldiniz. Şuraya sandalye getirin yanıma. Ve yeni yönetim kuruluna hem hayırlı olsun diyorum hem de teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım çok güzel izah etti. Tabii bu ülkenin bugünlerde zor günlerden geçiyor şer güçleri. Ben burada bir daha tekraren hem Devlet Bahçeli'ye, Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. E, şahsında sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani ülke bugünlere inşallah sizlerin de sayesinde bu badireleri atlatacak. Güzel bir ortam oldu. Devletin bekası için, milletin bekası için, bayrağımızın devamı için hakikaten Devlet Bey çok büyük bir misyon yüklendi. Samimi söylüyorum. Ee, yani bunu taraflı tarafsız herkes söylüyor. İnşallah e, bu müspet davranış daha da devam eder. İnşallah birlikte hareket etmeleri de ülkemiz için, millet. Çünkü insanlar fani. Yani bu temeli oturtturursak en küçük birimden köşke kadar, Çankaya, şeye, müle, şey, oraya kadar, bir Ankara'ya kadar birliktelik devam ederse inan güzel günler gelecek. Avrupa'nın kudurmasını görüyorsunuz. Adamların derdi demokrasi olsa gitsen Sisi'yle uğraş, bilmem şundan uğraş, bundan uğraş. İstemiyorlar. Birlikteliğimizi <clears throat> istemiyorlar. Ülkenin kalkınmasını istemiyorlar. Ayağa kalkmasını istemiyorlar. Ben tekrar teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum.